Güzel olmuş. Eski güzeldi ama bu daha daha güzel olmuş. Daha orijinal olmuş. Etrafı kapalı olmuş. Gerçekten güzel. Değişime uymak zorundayız. Değişiklik her zaman iyidir. Gerçekten çok güzel olmuş. Beyoğlu'na yakışmış.
Çok uzun süredir burada yaşıyorum aslında. Bunu kullandım birçok sefer, nostaljik tramvayı. Bu şekilde akülüye geçmesi belki hani eski formundan birazcık değişiklik haline getirmiş olabilir, inovatif olmuş olabilir. Ama sanırım bazı şeylerin orijinal formunda kalması gerekiyor gibi. Çevreci vesaire falan ama hani o üstten otelin gidiyor olmasını takip etmek de garip bir heyecan katıyordu anladığım kadarıyla. Yani biraz bir de böyle binelim bakalım nasıl olacak. Trenin yeni formunda, yeni modifikasyonunda bu ön taraftaki aslında insanların ayaklarını koyup asılabileceği yerleri kaldırmışlar. Keza kapıların oradaki merdivenleri de kapatmışlar. Oradaki açılı kapının kapalıyla. Bu bence hoş bir şey değil çünkü bu birazcık aslında bu tramvayın kültürüne ait olan bir şeydi. Ben defalarca kez burada sallanarak Şişhane'ye inmiş ya da Şişhane'den Taksim tarafına çıkmışlığım var. Aslında yani akbil kullanan, otobüs kullanan birisiyim ama bunun keyfi bence bambaşka oluyordu. Bunu kaldırıyor olmalı bence tamamıyla kültürü ortadan yok etti. Çünkü insanlar burada sadece tramvayın fotoğrafını çekmiyorlardı. Buraya asılan insanların da fotoğrafını çekiyordu. Bu belki birazcık tehlikeli tarafları kesinlikle var bunun. Ama hani bazı şeyler simgeseldir. Bu simgesel şeylere dokunmak birazcık orijinalliği yine bozan şeylerden birisi. Ben bunu kesinlikle hiç beğenmedim, hiç hoşlanmadım. Buraya insanların tutunabilecekleri yerlerin yapılmasını yeniden istiyorum.
معلومات.